sevgilerde. Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen tutuk saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi. Kalbinizi dolduran duygular. Kalbinizde kal. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkinli dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşları da bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmez. Gizli bahçenizde açan çiçekler var. Gecelerde de yalnız Vermeye az buldunuz. Yahut vakit olmaz